A101 Aktüel'de bu perşembe cam ürünlerle karşınızdayım. Paşabahçe'den termal çantalı 2000 cc'lik kapaklı borcam tepsi 30 lira. Rakle'den dekorlu 300 cc'lik bol meşrubat bardakları adet fiyatı 4,25. Berlinger Haus'tan cam kapaklı 26 santimlik granit karnıyarık tencere 70 lira. Silikon saklama kabı seti üçlü set 13 lira. Paşabahçe Borcam'dan 6 litrelik tavuk fırın kabı 35 lira. Rakle'den üçlü dekorlu ayaklı meşrubat bardağı 20 lira. Katlı pratik bulaşıklık 35 lira. 3 boyutlu melamin hipnoz tepsi 30 santim çapında 10 lira. Luminarc'tan borosilikat cam kaçarolo sosluk 14 santim çapında 17 lira. Bizi hangi şehirden izliyorsunuz arkadaşlar? Gelmesini istediğiniz aktüel ürünlerle birlikte yorumlara mutlaka yazın. Paşabahçe'den çok renkli dekoratif 30 santimlik vazo çeşitleri 20 lira. Keramika'dan 300 renkli fırın kabı seti 30 lira. Philips'ten 450 wattlık iki farklı renk seçeneğiyle el mikseri 90 lira. Çanta model cam vazo dekoratif fanus 15 lira. Lav'dan üfleme cam tasarım dörtlü dekorlu bardak takımı 25 lira. Desenli düdüklü çelik çaydanlık 2 litre kapasiteli 55 lira. 3 katlı mega ferforje meyvelik 25 lira. Paşabahçe'den ikili yağlık sirkelik mini boy 7 lira. Esse'den cam kapaklı yanmaz yapışmaz 24 santimlik derin tencere 55 lira. Vintage rustik masa saatleri farklı renk seçenekleriyle 20 lira. Döner standlı 12'li cam baharatlık set 40 lira. Lav'dan kulplu 22 santimlik cam salata kasesi 10 lira. Renkli silikon altılı streç kapak seti 10 lira. Lüks metal kaşıklık çeşitleri 8 lira. İkili vakumlu çelik banyo köşeliği 25 lira. Tefal Easy Bake serisinden 26 santimlik kelepçeli kek kalıbı 70 lira. Katlı askılı mutfak organizeri 15 lira. Ahşap raflı 60 santime 120 santim ölçülerinde metal ayaklı televizyon sehpası 100 lira. Üçlü tropik desenli uzun meşrubat bardak takımı 20 lira. Kristal toplu iki katlı aynalı sunumluk 50 lira. Sunum tabaklı fincan çeşitleri 2 parça 21 lira. İstiridye model sıvı sabunluk çeşitleri farklı renk seçenekleriyle 10 lira.
Paşabahçe Lale serisinden 6 kişilik 12 parça çay takımı 40 lira. Ahşap tepsili cam reçellik takımı 3 parça 10 lira. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Ayrıca kanalımıza abone olarak bana destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Cem Pratico'dan üçlü tava seti 18, 22 ve 26 santimlik 3 tava 60 lira. Rose Gold paslanmaz çelik süzgeç 45 lira. Yuvarlak şık 35 santimlik cam tepsi 20 lira. Metal kapaklı ikili cam kavanoz takımı 15 lira. Vipahmet'ten desenli standlı beşli bıçak seti 75 lira. FMS Agaro'dan lüks çelik çaydanlık 1.4 litrelik demli 1.9 litrelik suluğu var 160 lira. Esse'den Rose Gold çelik 5 parça mutfak servis seti 75 lira. Balkabağı model peçetelik 10 lira. Ahşap kulplu 4 bölmeli seramik kahvaltılık 10 lira. 3 katlı ferforje banyo ve mutfaklar için raf 75 cm 35 cm ölçülerinde 25 lira. Metal lüks kaşıklık çeşitleri her biri 12,50. Altın yaldızlı desenli ikili kayık sunum tabak 15 lira. Çok renkli dörtlü plastik çerezlik 5 lira. Üçlü desenli siyah renk ahşap sehpa 100 lira. Tefal Silence Force serisinden Cyclonic elektrikli süpürge 1280 lira. Ahşap kapaklı desenli seramik kavanoz seti üçlü set 30 lira. Raflı çalışma masası ceviz renk 110 cm 150 cm ölçülerinde 120 lira. İkili kurabiye ve bisküvi saklama kutusu 15 lira. Çilek desenli cam salata kasesi 10 lira. İşlemeli lüks kırlent kılıfı çeşitleri 9 lira. Dizüstü pratik sebze soyma ve kesme tablası 15 lira. Pratik mobilya altı toz alma aparatı 23 lira. Hascevher'den üçlü renkli tava seti 50 lira. Dekorlu dekoratif sensörlü sıvı sabunluklar 25 lira. Emsan'dan kırmızı renk multi rende 40 lira. Çiçek dekorlu kapaklı 30 santimlik fırın kabı çeşitleri 35 lira. 3 ayaklı çekmeceli lüks oval komodin 63 lira. Desenli siyah ayaklı meyveli kase 13 lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca bizi hangi şehirde izliyorsanız onu da yorumlarda mutlaka belirtin. Hepsini tek tek okuyorum. Rattan altılı örgü bardak altlığı 5 lira. Yaprak model ahşap tepsili porselen kahvaltılık takımı 45 lira.
Doğal bambudan narenciye sıkacı 10 lira. Luminarc'tan opal desenli 12 parça fincan takımı 60 lira. Hascevher'den tek fiyat çelik ürünler, derin tencere, oluklu sosluk, sahan, sütlük gibi her biri 30 lira. Fonksiyonel mutfak askısı 20 lira. Paşabahçe'den 30 santimlik dekorlu cam meyve kasesi 16 lira. Raflı, ahşap ayaklı 165 santimlik lambader 80 lira. Metal ayaklı ahşap koltuk sehpası 50 lira. Ahşap kulplu ikili mini sepet farklı renk seçenekleriyle 10 lira. Desenli raflı çok amaçlı dolap 126 cm 80 cm ölçülerinde 100 lira. Nehir'den 30 parça 6 kişilik çatal kaşık bıçak takımı 70 lira. Kırmızı renk 9 litre kapasiteli pedallı çöp kovası 25 lira. Metal standlı cam tuzluk biberlik seti 8 lira. Güral Porselen'den dekorlu 18 parça yemek takımı 6 kişilik 150 lira. Silindir kurabiye kavanozu gold kapaklı 16 lira. Döküm bacalı yıldız kek kalıbı 35 lira. Oval rattan 36 santimlik tepsi 19 lira. Gümüş renk tepsili kelebek motifli 5 parça mumluk set 33 lira. Desenli seramik 19 santimlik kapaklı tereyağlık 16 lira. Emaye 14 parça yoğurt mayalama seti 60 lira. Akel'den 1550 watt gücünde saç kavurma ve gözleme tavası 80 lira. Standlı kaşıklı 7 parça melamin baharatlık takımı 20 lira. Fırın üstü 3 raflı çok amaçlı raf 66 cm 57 cm ölçülerinde 45 lira. Desenli dolap içi bez sepet çeşitleri 6 lira. Vip Ahmet'ten X Large 40 santimlik mantı kalıpları 13 lira. Mozaik cam avize çeşitleri farklı renk seçenekleriyle 25 lira. Desenli pencereli mega hurç 16 lira. Oval akrilik makyaj organizeri 10 lira. Doğal ahşaptan tuvalet kağıtlığı 20 lira. Birleşik yaprak model dekoratif tabak 22 lira. Rüya serisi üçlü set klozet takımı farklı renk seçenekleriyle 29 lira. Tefal Essential'dan tava seti 20 ve 26 santimlik 2 tava 140 lira. Tek fiyat servis gereçleri de olacak arkadaşlar. Her biri 5 lira. Bambu detaylı 6 parça seramik banyo seti 75 lira. Silikon gül şekilli 12'li muffin kalıbı 10 lira. 12 parça Paşabahçe'den desenli cam çay takımı 50 lira. Alüminyum 26 santimlik kızartma tavası 65 lira.
6 parça lüks banyo seti, set içerisinde 2 bornoz 4 havlu var. Fiyatı ise 90 lira. Sizlerden de küçücük bir ricam var. Lütfen beni kırmayın. Videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte mutlaka yazın. Ayrıca kanalımıza abone olarak bana destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.